Acımayın ona. Günahkar.
Tamam, sakin olun, sakin olun, tamam.
Cezasını verelim. Acımayın ona.
Ben komiserle konuşuyorum, tamam.
Günahkar. Cezasını verin.
Tekrar söylüyorum. Onu hemen hapse tıkacaksınız. Yoksa bu kalabalığın önünde kimse duramaz.
Sakin olun Peder Bey, sakin olun. Bırakın da sorgusunu yapalım. Sonra ne yapılması gerektiğine biz karar veririz. Söyle kızım, mabede alkol soktun mu? Bu iddia doğru mu? Doğruysa eğer sen de biliyorsun bunu. Bu çok günah.
Büyük günah efendim. Büyük günah. Ama ben inançlı biriyim komiser bey. Niçin böyle bir şey yapayım? Ben o kaseye su doldurmuşum. Ben bunu kimin yaptığını bilmiyorum.
Komiser, onu hemen tutuklayın lütfen. Yoksa bütün şehir gereğini yapmak için burada toplanır. Basınla birlikte hem de. Basın bunu haber yaparsa o zaman bütün ülke bu günahkarların ne yaptığını öğrenmiş olur. İnfial dört bir yana yayılır.
Hayır.
Siz gidin buradan. Şarma, gereğini yap.
Tamam hadi boşaltın burayı. Geriye.
Neden gidecekmişiz ha?
Bunu şaka mı sanıyorsun?
Günah işleyenler el üstünde tutuluyor. Sen bize git diyorsun.
Sus!
Onu hemen bir ipe çekmek gerekir.
Evet, öldürelim. Öldürelim onu.
Peder, lütfen onları
Öldürün onu. Gebertin.
Hey!
buradan çekin.
Bırakın bizi.
Bunu şaka mı sanıyorsunuz? Delirdiniz mi siz? Gidin buradan. Gidin dedim.
Bak, bana doğruyu söylersen eğer sana yardımcı olmaya çalışırım. Ama yalan söyleyecek olursan o zaman bu insanlara inanmak zorunda kalırım. Sen de biliyorsun ki bu ağır bir suç. Kanunun yüz elli üçüncü maddesinin C bendine göre hapis cezası alabilirsin.
Teyze, anne!
Korkma kızım. Korkma bir tanem. Sakin ol. Tamam mı? Tamam mı? Kötü bir şey olmayacak.
Genç bir kıza böyle davranmaya hakkınız yok, tamam mı?
Genç kız ha? Masum biri yani ha? Tam tersine o bir günahkar. Mabede elindeki kaseden alkol dökerek çok büyük bir günah işledi. Sence bu hafife alınacak bir şey mi? Ha? Bak, hepinizi bir kez daha uyarıyorum. Bu insanların geleneklerine bağlı insanlar olduğunu hatırlatırım. Bu kadının cezasını vermek zorundasınız.
Evet, kesinlikle doğru.
Lütfen böyle söylemeyin. Siz saygı duyduğumuz bir pedersiniz ama... Ama haddinizi bilin. Kızıma zarar vermeye kalkan karşısında beni bulur. Hepinizi tek tek öldürürüm. Bakın masum bir kıza kara çalmakla asıl günaha giren sizsiniz.
Dolari.
Peder, sen Tanrı'nın hizmetkarısın. Bu doğruysa nasıl olur da genç bir kızı ölümle tehdit edersin? Bu sana yakışıyor mu? Kendinde bu yetkiyi nereden buluyorsun? Öfkeleri yatıştıracağınız yerde. Onları neden kışkırtıyorsunuz? Her şeyden önce insanca davranın. Komiser, şimdi siz bana söyleyin. Kadın bir polis olmadan Dhaani'yi nasıl tutuklamaya kalkarsınız? Sen de biliyorsun ki bu yasaya aykırı.
Bakın, kadın bir polisin gelmesini bekleseydik çok geç olurdu. Bu kalabalık onu döverek öldürürdü. Beni eleştireceğinize onun hayatını kurtardığım için bana teşekkür etmeniz lazım.
Söyle komiser. Bugün burada bu günahkar kadın hakkında gereğini yapacak mısın, yapmayacak mısın? Bu dullara gelince ben onları çok iyi tanırım. Onlar bu toplumun yüz karalarıdır. Sen de böyle alttan almakla hem bu utanmazları ödüllendiriyorsun hem de onları yüreklendiriyorsun.
Peder, o nasıl söz öyle? Senin hiç kadınlara saygın yok mu? Unutma ki seni dünyaya getiren de bir kadındı. En azından onun hatırı için saygılı ol. Biz toplumun yüz karası değiliz, haksızlık etmeyin.
Öylesiniz. Herkes dulların ne olduğunu bilir. Onlara asla güvenilmez.
Evet.
Evet.
Dua et ki yanımda değilsin. Yakınımda bir yerde olsaydın ağzının ortasına tokadı yemiştin. Sizin gibi insanlar bir taraftan doğruluktan, adaletten bahseder, öteki tarafta kadınlara saygısızlık eder. Kadınlara yaptığınız bu saygısızlığın sizin değerlerinize de aykırı olduğunu bilmiyor musunuz? Hepiniz birer kadın sayesinde dünyaya geldiniz. Bu yaptığınızla kendinizle çelişmiyor musunuz?
Bu yaptığı rezilliğe göz mü yumsaydı?
Bunu defalarca söylemeye çalıştım. O kaseyi kimin değiştirdiğini gerçekten bilmiyorum. Benim suçum yok. Ben bir şey bilmiyorum. Lütfen söyle onlara. Bu nasıl oldu bilmiyorum.
Yeter, sus! Sürekli aynı yalanı tekrar etmek onu doğru kılmaz. Şu halinize bakın, bir de kendini masum göstermeye çalışıyor. Tekrar söylüyorum komiser, bu kadını...
Peder, lütfen sakin ol. Gidin artık buradan. Adaletin yerini almaya çalışmayın. Gidin.
Tamam ama bu iş burada bitmez. Çekilin önümden. Hepsi işbirliği yapmış sanki.
Siz de gidin buradan şimdi. Gidin.
Diyelim ki bu doğru. Dhaani'nin getirdiği kasenin içinde alkol vardı. Ama o kaseyi Dhaani'nin değil başkasının tekrar doldurmadığını nereden biliyorsunuz? Pekala mümkün. Dhaani ısrarla bunu söylüyorsa, bunu kendisinin yapmadığını iddia ediyorsa, onun yapmadığını orada bulunan başka birinin yaptığı anlamına gelmez mi? Komiser, mabedin her yeri güvenlik kameralarıyla dolu. Onlara bakın.
Viplav Tripathi. Başpeder Dasrat Tripathi'nin torunu mu? Efendim, bu bilgiyi ifşa edecek olursak, Başpeder Dasrat çok zor durumda kalacaktır. Pedere gidip bu durumdan haberdar edecek olursak eğer ne olacağı malum. Ne diyorsunuz efendim?
Bay Sharma,
Buyurun efendim.
vakit kaybetme. Dasat Tripathi'nin
Merak etme canım, bir şey olmayacak. Bir suçun olmadığı için korkmana gerek yok.
Kardeş, her şey yolunda mı?
Evet.
Görüntülere iyice baktınız mı?
Sabırlı olun hanımefendi. Biliyorsunuz burada bir sürü işimiz var. Bu işler o kadar kolay değil. Lütfen bizi de anlayın. Beklemek zorundasınız. Biraz sabredin.
Bay Viplav, komiser sizi görmeye geldi.
Tamam.
Komiser mi?
Evet, gidip bakayım. Nasılsınız komiserim? Neden geldiniz?
Birkaç günlüğüne Banaras'tan gitseniz iyi olur efendim.
Ne? Bu da ne demek? Nedenmiş?
Şey, aslında...
Komiser, her şey yolunda mı?
Evet hanımefendi, her şey yolunda. Torununuz yurt dışına gideceği için uğrayıp onu kendim göreyim dedim. Merak etmeyin, bir sorun yok.
Viplav, benim dualarım her zaman seninle oğlum.
Bugün mabette çok ciddi bir sorun yaşandı. Bir dul mabede alkol soktu. Halk da bunu öğrenince galeyana gelip mabedi bastı ve hesap sormak istedi. Hepsi son derece öfkeliydi. O kadar ki bugüne kadar çok olay gördüm ama bu kadarını görmedim.
<laughs> E benden bunun için mi gitmemi istiyorsun komiser?
Ee, evet öyle efendim.
<laughs>
Çünkü güvenlik kamera kayıtlarında her şey çok net görünüyor. O kaseyi dolduran sizdiniz efendim.